Evet sevgili dostlar. Herkese günaydın. Karavan burada. Ben burada. Şimdi arkadaşlar, sorunsuz bir karavan mümkün mü? Konumuz bu. Nereden çıktı? Dün bir arkadaşla beraberim. Arkadaş dediğimde yani bu karavan sektörünü çok iyi biliyor. Nereden iyi biliyor biliyor musunuz? Türkiye'de üretilen karavanların %90'ı ona geliyor. Abi buralar yanlış olmuş, abi şu çalışmıyor diye o tamir ediyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Dedik ki yapma kasayı, yani bu işte alkoven dediğimiz, semi entegre dediğimiz, entegre dediğimiz, hoş Allah'a şükür daha ona bizimkiler başlamadı. Ona başlarlarsa orada neler yaşanacak hiç belli değil. En iyi kim yapıyor? En sorunsuz kim yapıyor? Soru bu. En kaliteli, en sorunsuz Türk yapma kasa karavan hangisi? Bir defa şeyde ortak anlaştığımız bir nokta var. Eğer aracımız campersa, camper için doğru adres Spasa. Kesinlikle adamlar iyi iş yapıyorlar. Bunda ikimiz de anlaştık. Çok net. Sabri selamlar. Sabri ile iki kere falan görüştüm. Hayatımda bir para falan da almadım ha Sabri'den. <laughs> Ama şu anda Türkiye'de camper kasayı en iyi yapan insan. Gelelim şeye, yapma kasayı. Yapma kasa için biz Türkiye'de şu adam iyi, kurallarına uygun karavan yapar bulamadık. Yok. Yok. Sayıyoruz firmaları. Aga, çok ağır abi onun yaptığı araçlar. Ha, abi çok uyduruk. Abi o monoblok yapıyor. Çatır çatır her yerinden ses geliyor. Peki. Ha? Abi kapının önünde o seni söyledi. <laughs> Yok abi. Neyse efendim, biz bulamadık. Peki dedik, yabancılarda kimler var? Bir arkadaşımın sözü geldi aklıma. Ben zamanında 4-5 yıl önce galiba yanılmıyorsam, kaç model falan onu da unuttum. 3 dingilli Defles karavan kullanıyorum, 9 metrelik. Onda da şikayetlerim vardı çeşitli. Yani işte evet hafif yapıyorlar. 3 dingilli karavanı 4000 kilolara yapmışlar. Eğer sen 4000 kiloya, 4100 mü 4200 mü yalan olmasın hatırlamıyorum şu anda. 3 dingilli 9 metrelik bir karavanı yapabiliyorsan problem yaşamaman imkansız. Ne problemi? Ses doğal olarak. Cıngır cıngır ötmek zorunda o karavan. O kadar hafif malzemeyle rigid, yani rigid olması zaten istenemez. Bakın karavanda. Eğer çok rigid bir şey yaparsan kırılır. Eski şeyleri hatırlayın. Araçları. İşte 50'lerin Amerikanlarını falan şırak kaza yaparsın. Kazada arabanın dışında çok az şey vardır ama içinde siz ölmüşsünüzdür. Niye? O kazada oluşan kuvveti olduğu gibi sana yansıtır. Bir yere yansıtmak zorunda. Şeyde de bu çok rigid karavanda da özellikle böyle bozuk yollarda giderken onu bir yerlere vermek zorunda, bir yerleri kırmak zorunda. Onun için rigid olmaması doğru. Rigid olmayınca ne olacak? Çok boşta olacak. O zaman ne olacak? Çok fazla ses olacak. Bir tane karavancı, başka bir karavancı arkadaşıma ve şunu da net söyleyeyim, Türkiye'nin bir zamanlar Türkiye'nin en iyi karavanlarını onun yaptığını düşünürdüm. O arkadaşa demiştim ki ya lanet olsun abi ya, bıktım ya, bıktım ya. Hepsi aynı bunların. Gideceğim sonunda bir tane Concorde alacağım ya da Nisman Bishop alacağım. Ben bu kitabı kapatacağım ya. Ya da Morello alacağım. Ya bu karavandan ben bıktım. Hepsi aynı bunların. Avrupa'sı da aynı, Türk'ü de aynı. Döndü, gülümsedi. Abi dedi, sen onları alınca mutlu olacağını zannediyor musun dedi. Bakın bu tatminsizlik değil. Bu biraz daha ince eleyip sık dokumak.
Anladınız mı? Onlarda da aynı şeyleri yaşayacaksın dedi. Sen manyaksın demek mi istedi acaba ya? Yok <laughs> yok öyle demedi. Çünkü hakikaten o Morello da gelmişti o arkadaşa tamir için. Hatta ben o Defles'i almadan önce ona danışmıştım. O bana demişti ki abi alma. O karavan seni mutlu etmez. Bak çatır çatır her yerinden ses geliyor. Sen o karavanı bir yılda satarsın. Bilemedi, 1,5 yılda sattım. <laughs> Peki ondan sonra biz arkadaşla muhabbete devam ediyoruz. Ve şunu anladık. Oturduğunuz evde problemler çıkıyor mu? Su tesisatında, mobilyasında, elektriğinde, ıvırında, zıvırında. İsterseniz sıfır ev alın, oturun. İsterseniz bilmem ne olsun. Çünkü bunların yapımında insan var ve insan da mutlaka bir şeyleri atlıyor. Yani çok da böyle süper insanlar bu evleri yapmıyorlar size arkadaşlar. Bizim gidin bakın inşaatlarda kimler çalışıyor, ne şartlarda ne evler yapıyorlar. Onun için evinizde problem çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Çıkmak zorunda. Zaman içinde eskiyip problemler çıkıyor mu? Çıkıyor. Peki. Araba aldınız. Çok az, işte böyle Japonlar falan filan hariç problemsiz araç bulmak çok zor. Önemli olan ne? Aracın arkasında durmak. Değil mi? Aracın arkasında dururlarsa problemler çözülüyor. Durmazlarsa maalesef problemler çözülmüyor. Şimdi bir de yollarımız var. Bakın Türkiye yollarını hiç hesaba katmayın. Türkiye, Avrupa yolları tamam gene. Ama Türkiye'deki yollar rezil ötesi. Bir tane şey vardı, video vardı. Şimdi şuraya bir koyayım onu.
Şimdi size Japon sokaklarında gözüme çarpan bir şeyden bahsedeceğim. Bu logar kapağı. Yerle hizasını görüyor musun? Ne aşağıda ne yukarıda. Karşıdakini görüyor musun? Bu da logar kapağı. Şöylemesine göstereyim size. Sıfır. Karşıyı görüyor musun? Bu da gaz kapağı olması lazım. Aynı şekilde. Ayrıyeten burada dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum ama şurası komple yama. Yolda yama. Burası yama. Burası yama yapılmış. Şöyle de bakmanızı istiyorum.
İşçilik. Bu da işçilik.
Evet arkadaşlar, videoyu gördünüz değil mi? He? Videoyu gördünüz. Yani o adamların yaptığı yollar bu. Bizdeki yolları önce videosunu çekecektim. Çekmeye gerek yok. Hepiniz herhalde uzayda yaşamıyorsunuz. Biliyorsunuzdur diye videosunu çekmeye gerek duymadım. Evet arkadaşlar. Yol kötü. Türkiye şartlarından bahsediyorum. Araba. Devamlı böyle böyle hareket eden bir şey. Ama kalite kontrolü falan biraz daha iyi olduğu için en az problem yine arabadan çıkıyor. Eğer ki bunların hepsini doğru düzgün insanlarda, ben en son arabamı baktırdığımda arkadaş yağ filtresini 3 kuruş fazla para alacağım diye uyduruk bir marka takmış. Yolda patladı kaldı karavanda. Ben de o insana niye gidip geliyordum? Ya dürüst bir insan, bak battı da iflas da etti. Başkalarının yanında çalışıyor. Desteğimiz olsun. Oldu. Bana destek oldu. Ona verdiğim para hariç ki ben o paraya zaten fiyat bayinde çoktan yaptırırdım. Neyse o konulara girmeyelim. Araç. Problem. En az problem araçta. Bu arada onu söyleyeyim. Karavan denilen şey yürüyen bir ev arkadaşlar. Problemsiz yürüyen ev imkansıza yakın zor. Bunlar camperlarda biraz daha mümkün. Neden camper'da mümkün? Çünkü en azından kasa onaylı bir şekilde yapılmış. Diğerlerinde kasalar boktan, her yeri oynuyor. Her şey kötü. Şimdi ne dedik? Önemli olan firmanın arkasında durması, değil mi? Benim karavanımda yazıyı bile söktüm, markasını bile söktüm. Adamlar su deposunu öyle bir yere koymuşlar ki kimse ulaşamıyor. Adamları arıyorum. Abi seni arayacağız diyorlar. Cehennemin dibinde, yoksa çıkıp giderim de oraya gidip gelene kadar ben o depoyu komple arabayı dağıtır yeniden yaparım. Abi seni arıyoruz. Abi söz. Abi 5 dakika sonra arıyorlar. Ben söyledim. Ne yapıyorlar? Aramıyorlar. Adam kitlemiş bir yere su deposunu. Bakın Avrupa'da bunu bulamazsın. İşte bu kalitesiz karavancı. Bu kalitesiz karavancı. Bakın her karavancıya lütfen bir kere düzülün. İkinciyi düzülürseniz biraz suç sizdedir. Üçüncüye düzülürseniz gerizekalısınızdır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ben de gerizekalı olduğum için az daha ikinciye düzülecektim. Evet. Arkadaşlar. Karavan işi gerçekten sıkıntılı. Ya böyle sallapati biri olacaksınız. Hiçbir şeye dikkat etmeyeceksiniz. Ya da karavandan uzak duracaksınız. Evet, bu video şimdi burada bitti. Bir dahaki videoya ne var? Çok güzel bir yazı hazırlamışlar. Bu filtreleri yapan bir firma var. Filtreleri ne kadar iyidir değildir bilmiyorum. Ki ben o filtre işinin çok işe yarayan bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Su olayından bahsediyorum. Sadece işte kum, çakıl falan varsa onları tutar. Geri kalan hiçbir şeyi bir filtrenin ben işe yaradığını düşünmüyorum. Evde de su arıtma cihazı falan kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Çünkü verdiği suyun 2-3 katı kadarında iki katını çöp olarak atıyor. Birazcık çevreye düşünmek lazım. Evet, neyse. Çünkü gene kafa öyle ki lalap gidiyor. Bir dahaki sefere kampingleri konuşacağız. Şimdilik karavanlar burada bitti. Hoşça kalın.